Manisa Büyükşehir Belediyesi, Adım Adım Manisa projesi kapsamında Soma ilçesinden gelen 95 kişilik kadın kafilesine kültürel gezi düzenledi. Kafile, Tıp Tarihi Müzesi'nden Çanakkale Müzesi'ne varana kadar tarihi ve kültürel yerleri ziyaret etti.
Annemler orada oturuyorlar. Böyle bir gezi düzenlenmiş. Annem beni de getirdi. Çok memnun kaldık. Her şey çok güzeldi. Çok güzel yerlere gittik. Kahvaltımızı ettik. Öğlen yemeğimizi yedik. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz. Başta Ferdi Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Gümüş. Soma'nın Sevişler Mahallesi'nden geldik. Geziye katıldık ve çok memnun kaldık gezinizden. Bunun devamını da dileriz inşallah. Ve her gezdiğimiz yerleri çok beğendik ama bu Çanakkale Zafer'in şeyini çok çok beğendik. Herkese tavsiye ederim buraya gelmelerini.
Vitraydır. İçerisi de çini süslemeleri ve o zaman.